Merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz diyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün, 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 bugün Pokemon Fire'den başka bölüme daha karşınızdayız. Hadi gelin gelin ya. <coughs> Magikarp'ı da kastı gibi. Güzel. Şimdi bunu öyle süreyim. Ne kadar zorlanacağım. Oha, iyiymiş. Yani üzüldüm. Kadabra kullanırsa alırım Magikarp'ı. Magikarp şey çünkü. Hani Kadabra anca ola bir şeyler yapar böyle. Ha. Ben special atarım. Sonra Charizard çıkarırım. Recover. Al sana Recover. Ha, Magikarp şöyle bir on yedi oldu, güzel. Juggler Nate. Sen de gel. Bu adam da her zaman orada duruyor. Şu aşağıdaki adam. Her şeyinde var. Oo, Hypno. Aa, çok efsane bir şey bu yalnız ha. Harbiden efsane bir şey. Ember atsak canı azalmaz. Flamethrower'la ölür ama. Hypno güzeldir ama. En efsane Pokemon'lardan biri. Benim çocukluğumda kalan. Şey. Fuck you. İlla ki savaşacağım hepiniz var ama iyi tamam bilirsiniz. Pidgeotto. Pidgeotto çok uğraşıyor bu işte ya, yapma ya. Tek de alamıyoruz ki bu da. O kötü. Artık üçlü ama. Drowzee ise değiştiririm. Drowzee'ye bir wing attack atalım. Gitsin. Çünkü bunlar wing attack'a gidiyorlardı, şimdi hatırladım. Kadabra, kadabra, al kadabra. Hiçbir şey yapmadan uçtun gittin. Drowzee mi? Aa. Ya yanlış şey attım. Yani neyse, bunu da ölür büyük ihtimalle. Flamethrower ne de olsa yani. Ondan. Oha, bu iyi birine benziyor. Oh man. Dur dur dur, Charizard çıkartmak lazım. Çok pis zehir yiyeceğiz değil mi? Yemedik. Flamethrower. Hah, gitti. Güzel ama yani. Ooo. Sandslash de çıkarttı. Charizard da ayrıca elli üç level olmak üzere. Oldu mu? Olmadı değil mi? Olmadı. Şimdi. E, aa, şimdi çok şey Rod'u şey işte. O zaman o kaçış şeyini kullansın geldi ama ah, kullanmayacağım. Şunu da alayım, en azından elli üç level Charizard'ımız olsun. <coughs> Pikachu. Oha, Arbok çıktı karşısına, bakmamıştım. Ve Arbok'la yani bunlar şey yılanlar. Ah, şimşek demeyeceğim. Neyse hallettik yani. yirmi dokuz oldu Pikachu'da. Tamer Pill'e dayanmış olduk kardeş. İlla kapışacağım değil mi sen? Hadi gel ya. Bir tane Pokemon olsa çok güçlü olsa keşke tek olsa. Wing Attack'la gider bu. Gitmedi be. Şimdi gider. Yay! Oo. Feather Dance. Öğrenmesin boş. No. Yes. Yes. No. Ah, pardon. Gittik galiba. Yok, atak pislik. Tek vuracak ama büyük ihtimalle. Ya da zehirleyecek işte. Ha. Hallettik en azından iki. Bir level daha at-, atlar mı Pidgeot'u atlamadık. Neyse problem değil. Abi nereden gidiyoruz göremiyorum ki ya. Allah. Tamam anladık, Pokemon'umuz değil. Hadi hadi hadi. Oo. Charizard. İyi ki zehirlemedi ha. Level atladık. elli üç level oldu Charizard. No. Pokemon'ları başkası yenemez Charizard. Oo. Ça. Al. Zaten Flamethrower. Çok güçlüymüş bu, tamam mı? Kabul ediyorum. Ne yapacağız bilemiyorum. Koffing iyi de Koffing'e tek atarım. Koffing. No. Oo, kırk üç level mı? Tek at. <laughs> Aa, Leader Koga'ymış ya. Koga kim? Bir Soul Badge'i de aldık. T M on altıyı da aldık. T M sıfır altı var. Yay. Ve şuradan çıkabilirsek. Şu garip yerden. Heh, kurtulduk tamam. Pokemon Center'e girelim bir de. Tamam. Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz.
Sudan gitmem gerekiyor şimdi. Sudan gitmeyeyim ben. Yani mecbur gideceğim de. Bir dakika, buradan biri su falan öğretmiyor değil mi ya? Aa. Bir çünkü hani move generator. Burada bir şey unutturma varmış. Neyse. Bu gym'i de bitirdik mi bitirdik. O zaman hiç problem yok. Lapras. Çok güzel Pokemon. O şehre geri dönüp bu arada birazcık daha para topladıktan sonra on üç binimiz var şu an. Alacağım. Bir dakika. Sell diyelim. Biraz Great Ball satayım. Ultra Ball'lar dursun bende. Sell. Bunları zaten satmam yani. Return. Water Pulse dursun. Aerial'ı silelim. Snatch. Snatch'i de silelim. Bunlar zaten var. Bunları satamam. Waterfalls. Bunu da satamam. Neyse. üç bin kadar oldu. Hemen bir tane map'e gidelim. Nasıl açıldığını bilmediğim için şeyden açacağım. Şuradan. Ya direkt şöyle de açabiliriz. Fly. Aman dışarı çıkalım. Tamam, buraya kadar geldik. Şimdi buradan da şuradaki yere gidiyoruz. Gidebilirsek tabii. Neresiydi orası? Şeyler hep karışık olur derler değil mi? Burası değil. Bu arada bir tane daha yolu kaplayan şey vardı. Gene adını unuttum Pokemon'un. O yol, o da yolu kaplıyordu. Onu da a-, a-, oradan atarız bir güzel. Onları hallederiz. Sen gel. beş yüz kayıt. Şimdi Porygon. Porygon alacağım ben. Biraz para girip girip sürekli sürekli buraya girip alırım artık coinler. Neyse. O zaman arkadaşlar bu video çok kısa oldu ama ben burada bu videoyu bitiriyorum. O zaman arkadaşlar video subscribe video değil kanalımı subscribe video like unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar bize görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.